Mücadeleyi Ankara bölgesinden Mustafa Ünver yönetecek. Yardımcılıklarını Gökmen Çambel ve Enes Samanlı yapacaklar. Yedek kulübesindeki isimleri konuk ekibin Cengizhan, Eren, Muhammed, Batuhan, Ulaş, Murat Arda, Mustafa, Kaan Deniz, Sedat, Kubilay. Teknik sorumlu Efe İnanç. Maçın hakemi son kontrollerini yaptı. İşaretini veriyor ve ilk kırk beş dakika başladı Elazığ'da. Geriye doğru döndüler. Baskımız var. Kısa düştü pas. Araya giremedi Yusuf Mert. Yerde kalıyor. Hakeme bakıyoruz. Devam diyor. Oynayın diyor. Arada arkadaşlarım pozisyonu yeniden ekrana getiriyor. İşte bu geri pas kısa düştü. Yusuf Mert araya girmeye çalıştı. Kalecinin müdahalesi. Solda Hasan kendini gösterdi. Beykan. Beykan şimdi ceza alanına doğru Kerim Frei koştu. Kaleci çıktı. Boran yine savunmadan uzun boylu oyuncularımız da geldiler. Kullandık köşe vuruşunu. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol! Yusuf Mert Tunç! Yusuf Mert bu golle ligdeki gol sayısını da altı yapıyor. Yeniden izliyoruz. Beykan'ın köşe vuruşu, Yusuf Mert'in kafası. Top Ali Keten'in kontrolünde dışarıya çıkıyor ve ilk yarının da son düdüğü geliyor sevgili futbol severler. Ve ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Başarılar diliyoruz Bordo Beyazlı ekibimize. otuz dokuzuncu dakikada golümüz yine bir köşe vuruşu sonrası gelmişti. Beykan'ın köşe vuruşunda Yusuf Mert'in kafa vuruşuyla golü bulmuştuk. Köşe vuruşu kullanıldı. Arka direk ortaya çevirdik. Bir kafa ve gol! İlk golü atan Yusuf Mert bu defa asisti yapıyor. Maksut. Savunmamız Yazcan orada. Evet, düzeltiyorum. Ali Keten'di. Topu çıkardı. Şimdi Kerim Frei sola doğru gönderdik. Beykan aldı. İçeride üç oyuncumuz var. Beykan giriyor ceza alanına. Beykan şut pozisyonu. Beykan direkten döndü. Üçüncü gole çok yaklaştık. Beykan Şimşek. Kerim Frei.
Yusuf Mert ayak koydu, Taha Taç. Fatih. Mutlu. Mutlu yerden bıraktı. Berşan topa daha yakın. Aman orada bir anlaşmazlık, son olarak kalecimiz Mücahit'te kaldı. Evet, az önce Beykan'la bulduğumuz pozisyon, direkten dönen top. İşte Beykan'ın şutu şanssız an düştü. O maçta yer alamayacak. Bülent Yeni Hayat görüntüde iki yenilgi gördü. Bu arada yardımcı hakemle hala bir şeyler konuşuyorlar. Evet, yeniden oyuna dönüyoruz. Bakalım Berşan dönebilecek mi ama bu arada tehlike var kalemizde ve top ağlarda. Evet, altmış sekizinci dakika. Yeniden ekranda pozisyon. İşte az önce oyuna giren Mustafa. Burada Mustafa vurdu.
Beyoğlu Yeni Çarşı Spor Kulübü doksan bir numara Mehmet.
Mücahit'ten dönen topu da Bahattin Fatih köşe vuruşunu kullanacak. Şimdi kullandı. Mücahit çıktı. Boşa çıktı bu arada. Kaleye doğru, bravo. Çizgiden çıkardık. Şimdi uzaklaştırıyoruz. Mehmet Ablay çizgiden çıkardı. Bir orta daha. Bir kafa vuruşu. Kalecimiz alabilirdi ama o kafayı vurunca top, tabii sakatlık dolayısıyla topu dışarıya atmıştık. Onlar da topu bize vermeyince taraftarımız da rakibi ıslıkladı. Bu ıslıklar onun içindi. Fatih. Fatih'in ortası. Aman dikkatli olalım Mücahit. Son çizgi, top dışarıda, out. doksan artı iki içerisindeyiz. Kafayla yükseklik kazanan top dışarıya çıktı üst ağlarda. Kafayla indirilen top. Batuhan sol ayak vuruşu. İnanılmaz. Savunmamıza çarptı. doksan artı üç. Savunmaya çarpıp yön değiştirince de evet, tekrar izliyoruz golü. Evet, topa vuran isim Ulaş. İşte ceza alanı dışarıya vuruyoruz. Melih. Ve son düdük geliyor sevgili futbol severler.